Çarşamba Sokak Hayvanları Geçici Bakım Merkezimizdeyiz şu anda. Bulunduğumuz yer Çarşamba ilçemiz Salıpazarı yolundan içeride Demiraslan mahallemizin sonunda Salıpazarı Muslu Bey mahallemizle Demiraslan mahallemizin tam ortasında olan bir alan. Biz bu alanda sokak hayvanlarımız için bir kısırlaştırma merkezi ve yine onların diğer tedavilerinin de yapılabileceği bir alan oluşturuyoruz. Aynı zamanda da yasaklı ırklar ve yine güçten düşmüş hayvanların da konaklanacağı bir yer haline gelmiş olacak. Bu şekilde bir hizmet vermiş olacak. Samsun merkezde Büyükşehir Belediye'mize ait bir geçici bakım merkezi var. Samsun'un doğusunda da Çarşamba ilçemizde bu hizmeti verecek bir tesisi inşallah Çarşamba'mızın, Samsun'umuzun hizmetine sunmuş olacağız. Buranın projesini Samsun Veterinerler Odası, yine 19 Mayıs Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi hocaları ve HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu, onlarla beraber yaptık. Tüm diğer bu şekilde hizmet veren bakım merkezlerindeki eksikliklerin bulunacağı, orada kullanılmayan alanların burada yeniden projelendirilmediği, diğerlerinin kullanım durumlarından ihtiyaç olarak görülen her hususun burada planlandığı bir yeri inşallah hizmete sunmuş olacağız. Amacımız doğal ortamda insanlarla diğer hayvanlar beraber birlikte yaşamak durumunda. Fakat hayvanların sayısı arttıkça saldırılar vesaireler oluşabiliyor. Bu hem insanların hem diğer hayvanların da yaşam koşullarına esasında zarar veren bir şey haline geldi. Her iki dengeyi de beraberinde tutabilmek biraz kısırlaştırma merkezlerini ve kısırlaştırma işini bitirmek de olacak bir iş. Hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar vesaireler, bu durumları inşallah burada tedavi etmiş olacağız. Yine yasaklı ırkları da burada muhafaza altına aldığımız zaman inşallah bu sorunun yavaş yavaş önüne geçmiş olacağız. Sürekli bakımla alakalı da bir yasal düzenleme olduğu takdirde buna da ihtiyaça cevap verebilecek bir halde burayı planlıyoruz. Şu anda sadece 30 günle sınırlı olarak bakım merkezleri hayvanları tedaviden sonra tutabiliyorlar. Onun haricinde uzun süreli bakım merkezlerinde kalıcı barınak olarak hizmet verme durumu yok. Onunla alakalı bir yasal düzenleme vesaire bir durum oluştuğu takdirde inşallah bu bakım merkezimiz bu ihtiyaca da cevap verecek şekilde planlandı. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah 2024 yılı sonuna faaliyete geçirmeyi planlıyoruz. İnşaatına başlayalı yaklaşık bir ay civarında oldu. İnşaatı devam ediyor. İnşallah inşaatı da 2024 yılı sonunda bittiğinde çevremize, bölgemize, çarşambamıza hizmet vermiş olacak. Hayırlı olmasını diliyorum.